Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Müşteri parçayı alırsa usta takar mı? İyisini alırsa niye takmasın kardeşim? Ben takarım. Müşterimin gönlü hem hoş olur hem de benim kafam rahat olur arkadaşlar. Aracımız Renault Clio 4 1.5 DC arkadaşlar. Orijinal triger seti. Elf motor yağı neyse işte kıl tüy hepsini almış. Arkadaşlar, Davet Otomotiv. Davet Otomotiv'in ürünlerinde sahte çıkma olasılığı hiç yok arkadaşlar. Çünkü Türkiye'deki en büyük ara toptancı diyebiliriz. Triger bakımını yapacağız ve aracın sahibine teslim edeceğiz. İnternetten kargoyla almış. Nereden alırsa alsın. Yeter ki güvenilir yerden alsın.